Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Vallahi shorts atmıştım. Yarınki video gel, e, yarın video gelecek demiştim. Gelememişti. Özür dilerim. Tekrardan özür dilerim tabii ki de. E, bugün tabii gösterdiğim gibi ben bu evi yapmıştım. Ondan sonra video, videoya şey yapmayınca böyle biraz kardeşimin evi bak. Şurası mesela. Şurası. Burası. Ondan sonra burası ban ay şey olacak. Belediye binası olacak. Burada akvaryum olacak. Burada banka olacak. Daha genişleteceğim, sıkıntı yok. Hadi o zaman başlayalım. Bir de ee, dört beş tane altı tane falan arkadaşıma sesleniyorum. Asaf, Alper, Ahmet Efe, Halil. Sizi çok seviyorum. Geçelim şimdi. Hmm, burayı nasıl yapabiliriz? Dur şunu, şunu gündüz yapalım da. Sonunda da. <clears throat> Pardon arkadaşlar, kuşlarım susmuyor ama. Buraya belediye binasını yapıyoruz. Akvaryum yapacağım. Aksolot koyacağım. Çok güzel olacak. Ya mis gibi. Arkadaşlar burada video kısmında size bir gizli yer göstereceğim. Oraya da yapacağım hatta bu videoda. Bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ben. Ücretsiz zaten. Ne olacak abi? Yani bir izliyorsunuz da bir like atmayın. Atmıyor musunuz ya? Hadi be atın ya. Ne olacak ya? Hmm. Arkadaşlar bu arada karakterim nasıl? Şöyle de göstereyim. Ee, Herobrine heykeli yapacağım buraya. Ama bence yapamam. Çünkü en ortası şurası. Burası. Oraya şey yaptım. Su işte. Su havuzu mu nedir onu yaptım. O yüzden herhalde heykelimi yapamayacağım. Heykelimi yapsam ten rengi yok. O bir de sıkıntı. Bir de arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Hani seriye devam edecektik ya. Bir tane ben banka falan okul falan koymuştum. O hesabımı çaldılar. Ben de başka bir hesabıma geçtim o yüzden.
Haberiniz olsun yani. Niye buna geçtim derseniz. Hesabımı çaldılar. Bir, bir gün girdim. Bir baktım. Hesabım yok. Oturum aç var. Ama hesabım yani yok. Ondan sonra şeylerime girdim. Ee, neydi? Ha, ha şeye girdim. Neydi? İşte haritalara girdim. Dünyalar yok. Ondan sonra ödüm koptu. Tekrardan bir baktım yok yine. Ha, hesabım çalınmış dedim. Ondan sonra ben de başka hesabıma geçtim. Böyle işte. Bu arada Brawl Stars videoları da gelecek. Çok kısa bir sürede gelecek ama yani şu an bir kavga falan var. O yüzden çekemiyorum. O yüzden yani. Zorlanıyorum lan. Hmm, buraya bir de taç yapacağız. Bir dakika. Şöyle yapacağız. Dur bir dakika. Aklıma çok bir fikir geldi. Ee, nasıl yapsam, nasıl yapsam şimdi. Hmm, dur bakalım. Şöyle bir dakika. Şöyle iki tane. Böyle. Ha. Ondan sonra hatta burayı biraz daha uzatayım. Böyle. Şöyle. Uy, çok iyi oluyor. Aynen böyle. Evet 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 oluyor. Ama biraz daha mı büyük yapsaydım ya? Neyse ya. Geliştiririz, sıkıntı yok. Detaylar da vereceğim arkadaşlar. Çok güzel olacak. Üf. Bir dakika lan. Bu nasıl olacak? Ha, şurada bir tane olacak. Pardon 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 pardon. Lan! Kuşlar kavga ediyor vallahi arkadaşlar. <clears throat> iki, üç, dört. Şuradan.
Heh, tamam. Şuraya da şuraya da kırmızı bir şey ekleyelim. Aga ya. Şey gibi <laughs> oldu, yüzük gibi oldu. Ha, nasıl yapsak ya? Neyse ben video dışında yaparım arkadaşlar bunu. Camları evim mi düzenlesem? Arkadaşlar bu arada benim gizli yerim var evimde. Normal giriyoruz değil mi böyle? Aa bak çok güzel yani değil mi? Giriyoruz. Hoppa bak burada bir şey var. Gördünüz mü? Giriyoruz bakın şimdi ne var orada. Büyülü nedir set. Buraya altın elmaları koyacağım. Büyülü. Üf, çok güzel olacak. Sanki savaşa hazırız gibi. Bu arada e, ben sürümü de değiştirdim arkadaşlar. Sürüm vallahi bakayım. Bak şurada. Burada. bir nokta yirmi bir nokta altmış nokta yirmi üç. Burada tekrardan yazıyor bak. Beta bir nokta yirmi bir nokta altmış nokta yirmi üç. Burada yazıyor. Tam yürüdüğüm yerin yukarısında. Arkadaşlar yorumlara yazın, bu güzel olmuş mu sizce? Evet güzel olmuş ya. Olmadıysa söyleyin. Başka bir şey yapacağım bunu. Ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben ee, lan buralarda bir şeyler var ama ben bunları alamıyorum arkadaşlar. Bak blok koyabiliyorum, bir şey olmuyor. Ama bak alamıyorum. Neden? Yorumları yazar mısınız? Ya da bir kırsam şurayı. Aa mızrakmış lan bunlar. Ben bir alayım şunları. Bayağı yerden mızrak var. Oha. Hah. Neyse şekil durur ya. Neyse ben tamam. Bu arada bir kişi daha alabilirim kardeşim şeyinde. Söyleyeyim yani üç üç kişilik koydum çünkü oraya. Dur cam, cam alayım. Tamam.
Da e, video atamadığım günlerde de bilgisayarla uğraşıyordum arkadaşlar. Bu niye atmıyor falan derseniz yani. Lan yeri kırdım yanlış. Lan arkadaşlar bu arada güvenlikli böyle ev yapacağım ama modum yok ya. Mod ekleyemiyorum nedense. <clears throat> Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız videolar gelecek. Yani videoların bildirimleri gelecek. Ve ilk kişi siz olabilirsiniz. Gelen. Abo. Hmm. Arkadaşlar İstanbul Sancaktepe Şakir Demir Demir İlkokulu'na giden var mı? Yorumlarda söylesin. Belki bilmiyorum yani. Benim şubem dört A da üçüncü katta merdivenden çıkınca hemen karşınıza zaten. bir C bir C kullanıyor. Biz de kullanıyoruz da. Oğlum. Heh. Yap lan gündüz abi. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben buraya eğlence şey yapmıştım. T N T ile hani yapıyorlar ya. Üstü, üste çıkıyorsunuz. Şalterle indir indir kaldır indir kaldır yapıyorsunuz ya. T N T ile havaya uçuyorsunuz. Onu yaptım ben. Bir bozukluk oldu. Ondan sonra hep patladı gitti. Ben tekrardan yap yapmaya başladım işte. Bir ondan <laughs> bir şey gelmedi. Bir de bilgisayarla uğraşıyordum ben. Eee, Of. Bu arada <laughs> kimin evi derseniz ya bilmiyorsunuz da yuh yani. Aa bir dakika, buraya Kaan Style'ın şeyini yapabilirim belki. Yerini böyle. Aynen yapabilirim lan. Aynen tamam tamam. Tamam. Öyle ses geldi ama neyse. Hayır. Valla market bıçağı geliyor. Şaka şaka. Plastik bıçak var ya arkadaşlar. Ben ondan aldım. Ee, ondan sonra size bir şey diyeceğim. Ben yüzümü gösteremiyorum maalesef ki. Bu Mobizen yüzünden. Mobizen'de yüz gösterme yeri yok. Varsa da yazabilirsiniz bana. Susun da. Dört, beş. Ne konuşuyorsunuz anne ya? Biraz büyük mü olur? Yok yok tamam, sıkıntı yok. Tamam. Ya yeter lan. Durun arkadaşlar, bir şey diyeyim. Geldim, geldim arkadaşlar. Ya diyorum da kafamı yapsam ben buraya. Şey olur mu? Tamam. Daha buraya hastane gelecek, banka gelecek. Ondan sonra akvaryum gelecek. Eğlence yeri gelecek. Ya eğlence yeri dediğime bakmayın. Yani yani ne nasıl diyeyim? Ee, mesela şimdi su parkı gelecek. Yani ondan sonra roller coaster gelecek. Tamam. Durun arkadaşlar. Sesinden. Neyse hala konuşuyoruz. Sıkıntı yok.
Aga ben bu örümcekler... Lan örümcek yüzüyor, örümcek yüzüyor, örümcek yüzüyor. Atom bombası geliyor arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka. Şundan bir alayım mı? Oha. Bir dakika, inşallah bunları patlat. Heh. Lan ölmedi gitti lan. Hadi sen de. Oğlum sen senin ben bak. Netherite kılıç nerede? Gel. Gel lan buraya. Ha. Sen de gel. Aferin ya. Şöyle olun ya. Tavuk tavuk tavuk. Geri ben seni. Tavuk pisi. Tavuk tavuk tavuk. Gel buraya tavuk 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 tavuk. Ee, öldü bu. Ee. Neyse. Ben dalga mı geçiyorum oğlum ben? Şuralara kuvars şeyi koyacağım. Şekil dursun böyle. Kuvars, kuvars, kuvars. Kuvars. Üf, çok şekil duracak lan. Aga ben yamuk mu koyuyorum? Buralar hatta cam olacak. Aynen aynen cam. Full cam olacak. Şuradan dönerli merdiven. Üf, çok iyi. Aga. Ne? Da asansör mü yapsam lan? Olabilir ha. Harbi olabilir. Yapsam mı? Hadi yapayım ya. Ne olacak ha? Burası neresi abi? Burası. Aynen tamam. Buradan su akıp gidecek abi. Buradan buraları böyle tabii ki de kapalı olacak.
<clears throat> Dur bir dakika, buraya şey ekleyeceğiz. Şey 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 neydi? Hah, magma magma. Magma. Yok lan. Magma çekiyor, ruh kumu. Pardon. Ruh toprağı, ruh kumu. Hah. Ruh kumu koyalım. Bir bunu koy. Suyu aç gelsin arkadaşlar. İlk defa deniyorum bu arada yani. Olacak mı bilmiyorum. İnşallah olur. Lan. Zu yazmışım yanlış. Lan lan. Heh. Su. Geldim oraya. Heh, tam istedim, yemin ederim tam istedim. Ama kendimiz çekmiyoruz. O zaman yosun koyacağız. Tamam. Tamam, yosun. Yosun, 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 yosun. Yosun. Bu muydu? Deniz yosun, aynen. Bu. Aga dalga mı geç? Ne yapayım ya? Hmm, ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir? Bu arada sadece bu <laughs> mod var yani. Başka mod yok. Hmm. Yosun da nasıl yosun aga? Nerede nerede lan? Bir dakika, burada olabilir belki. Burada da yoksa yuh yani. Hah bu. Aynen. Var etmiş lan bu. Eee? Aga dalga geçiyor benim. Magma yapma ya. Aga magma çekiyor mu? Magma çekiyor mu?
Kabarcıklar çıkması gerekiyor. Bir dakika, şöyle yapsak. Belki olabilir şu an. Bir dakika. Tamam, su gitsin. Oo maşallah, yemin ederim. Ya aga. Yok. Ha. Şöyle yapsak bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya bir kumu koy. Bu çıktı mı? Tamam. Şuradan yapsak. Yine mi olmadı ya? O zaman başka bir şey bu. Bu mu ki lan? Yok be. Bu değil mi? Ya buydu ya. Buydu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Boşuna baktım aldım ya. Bir dakika, burası bir de şuraları kır. Ha, tamam. Buradan dönen merdiven yapacağım. Hmm. Nasıl yapsam ki ya? Düze yapalım. Havuz yapsam mı ki lan? Hmm, aklıma çok güzel bir şey geldi. Ha, ama nasıl yapacağız? Abi zaten su parkında olacak ki. Tamam tamam. Daha çok şeyler olacak ya. Buraya var ya en az şuradan yani. Şuradan. Buradan ta en az buraya kadar yapmamız gerek yani. Bayağı bir, biraz. Yani benim için çok az ama bilmiyorum yani. Nasıl yapacağım bilmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, yarın da herhalde ya Brawl Stars ya da yine Minecraft videosu gelecek. Hadi görüşürüz.